Çok değerli divan, partimizin her kademesindeki çok değerli yönetici arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, dün vefat eden, yarın cenazesi defnedilecek olan Kuşadası'nda bir askerimiz var. Ona ziyaret nedeniyle programımız biraz geç kaldı. Aranıza geç katıldım, onun için özür diliyorum sizlerden. Sayın Başkanım, biraz önceki konuşmasında AK Parti'nin vizyonuyla ilgili çok güzel bir tablo çizdi. Gerçekten Türkiye bir rahmetli Menderes döneminde, daha sonra Özal rahmetlinin tanıştırdığı ideolojik siyasetten ayrı bir hizmet siyasetinin ne demek olduğunu Sayın Başbakanımız sayesinde iliklerimize kadar hissettik. Artık bu ülkemin insanları sadece bir ideoloji uğruna, bir dünya görüşü uğruna sandığa gitmiyorlar. Kendilerine kimin daha iyi hizmet edeceğini ve hizmet ettiğini çok iyi irdeleme farklılığına artık sahip. Yoksa bu kadar seçim geçirmiş, her seferinde artık parti eridi, erimeye başladı denilen her ortamdan büyüyerek çıkan bir AK Parti olmazdı. Ve bizler ve sizler partimizin hizmet siyaseti üretmesinin birer neferiyiz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gündemi çok sık değişiyor. Bu kadar çevresinde düne kadar edilgen bir devlet yönetimiyle yüz yüze olan, karşı karşıya olan Türkiye'den bugün artık sadece yurt içinde değil, yurt dışında bir egemenlik halkası oluşturan, çevresindeki gelişmeleri kontrol eden, çevresindeki olayların, o Osmanlı coğrafyasındaki olayların tamamına hükmeden bir Türkiye ile karşı karşıya dünya.
Sadece kendi iç meseleleri, kendi iç kaygıları değil, artık dünyadaki meseleler, dünyadaki kaygılar benim her bir ferdime, her bir insanıma yakından ilgilendiriyor ve yakından takip etme fırsatına sahip oluyor. Geçtiğimiz hafta hepinizin bildiği gibi ilçe divan toplantılarını gerçekleştirdik. Gerçekten bugün de çok ciddi bir katılım var. Fakat ilçe divan toplantıları da değerli arkadaşlar çok güzel katılımlarla gerçekleşti. İşte dünyaya hükmeden bir partinin, dünyayı siyasetine ben de varım diyen bir partinin mensuplarından beklenen de bu. Geçtiğimiz hafta Büyükşehir Yasası sözde demokrasiyi dillerinden düşürmeyen muhalefet partilerinin büyük engellemelerine, hakaretlerine rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek Cumhurbaşkanı'nın onayına gönderildi değerli arkadaşlar. Şimdi kaygı Türkiye'de büyükşehir belediyeciliğiyle, büyükşehir hizmetiyle Türkiye'nin tanınması, tanışması değil, Türkiye'de hizmetin daha etkin gitmesinin önüne kesme kaygısıydı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi hepinizin gözleri önünde cereyan etti. Biz diyor büyük şehire karşı değiliz, bütün şehire karşıyız. Milliyetçi Hareket Partisi başka kaygılarla Büyükşehir Yasası'na ciddi direnç koydular ve meclisin çalışmasına engel olmak için ellerinden geleni yaptılar. Değerli arkadaşlar, artık bu yürüyen demokrasinin, halkın hizmeti için var olan demokrasinin önünde hiç kimse duramaz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayından sonra Büyükşehir Yasası yasalaşarak resmi gazetede yayınlanacak ve yürürlüğe girecek. Biz yasalaşmasından sonra Büyükşehir'i daha iyi anlatma fırsatına sahip olacağız. Partimiz kafamızdaki soru Ile alakalı kitapçığı hazırladı. Bunu sizlerle paylaşacağız. Sizler toplumun kanaat önderleri olarak insanlarımızın temsilcileri ve dikkate aldığı insanlar olarak bu kitapçıktan istifade ederek ve bizim de yapacağımız bilgilendirmelerle Büyükşehir Yasası ile ilgili bilgi sahibi olacaksınız ve doğruları anlatacağız. Biz sadece doğruları insanımızla anlatmakla mükellefiz. Ama muhalefet maalesef bunu böyle yapmıyor değerli arkadaşlar. Geçen haftaki ilçe toplantılarında içinizde buna şahit olan pek çok arkadaşımız var. Muhalefet partilerinin nasıl halkı yanıltıcı, kafaları karıştırıcı söylemlerde bulunduğunu hep beraber şahit olduk. Daha bunu yaz programlarından itibaren karşılaşıyoruz. Maalesef bizler doğruları anlatmaktan yorulduk. Muhalefet yalan söylemekten yorulmadı. Halkımızın en çok özellikle köylerde kafasını karıştırmaya devam ediyorlar. Niye köylerde? AK Parti'nin en çok oy potansiyeli olan kesimlerden bir tanesi köyler. Köylerde insanların refah seviyesindeki yükselişle orantılı olarak AK Parti bir yükseliş içerisinde arkadaşlar. Maalesef bu yükselişi hazmedemeyen muhalefet partimizi bu dünyaya örnek bir belediyecilik geleneği olan partimizin yılların birikimi sonucunda yasalaşmış bu büyükşehir yasasını karalamaya yönelik çalışmaları maalesef üzüntü duyuyoruz. Daha önce de teşkilatlarda da dile getirmiştim. Köylerde hayvan beslenemeyeceği yönündeki söylemlerden hallerin kapatılacağı, beldelerdeki hallerin kapatılacağına kadar pek çok yalan siyaset üretmeye maalesef devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, vergilerle ilgili geçen ilçe kongremizde yaşadığımız bir hadise oldu. Şimdi büyük şehir olunca Götürü usulde, basit usulde vergilendirmede bir avantaj oluyor. Bakın yasayla yürürlükte olan bir mevzuyu dahi o kadar çarpıtıyorlar ki arkadaşlar. Aydın büyükşehir olunca basit usulde vergilendirme kalkacak. Muhalefet şimdi bunu anlatıyor. Biz o gün açtık, yasaya baktık. Aydın büyükşehir olunca basit usulde vergilendirme kalkmanın tam aksine daha da avantajlı duruma geliyor. Vergilendirmede özel ve genel hükümler diye bir bölüm var. Meslektaşlarım var içimizde. Onlar da hadiseyi bilirler. Kira, emsal kira bedeli denen bir unsur var. Emsal kira bedeli normal illerde 1 lira ise büyük şehir alanları içerisinde emsal kira bedeli 2 lira. Yani daha bir avantajlı pozisyonda olmasına rağmen buna dahi yalan ve yanıltıcı beyanlarla halkımızı rahatsız etmek, halkımızın kafasını karıştırmak yönünde bir gayret içerisinde var. İnşallah bu yalanları, yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Bunları yatsıya kadar inşallah biz anlatacağız. Halkımızı bilgilendireceğiz. Sizler bilgilendireceksiniz. Bu konuda partimizin çalışmaları devam ediyor. Ben uzun bir toplantı olacak inşallah bugün ve çok da verimli bir toplantı olacağına inanıyorum. Sayın Koordinatörümüze de teşekkür ediyorum. Bugün bizlerle birlikte kendisinden de istifade edeceğiz. Bu toplantımızın da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar.